Batıgöz İskenderun. İskenderun'da yepyeni bir sağlık merkezi. Batıgöz İskenderun. Dünya standartlarında etik ve kaliteli sağlık hizmeti sunma misyonu, geleceği günümüze taşıyan sağlık hizmeti yaklaşımı, insana ve doğaya saygı ilkesiyle hayata geçirilen Batıgöz İskenderun, ulusal ve uluslararası platformlarda önemli başarılara imza atmış hekim kadrosu, üstün teknolojik donanımı ve güler yüzlü sağlık çalışanlarıyla hizmetinizde. on yedi yıllık tecrübemizle sağlığınızın değerini biliyor, size daima en iyisini sunmanın gururunu yaşıyoruz. Batıgöz İskenderun.